Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile hepinize merhaba. Ayna serisine geri döndük. Geri döndük ama gerçekten geri dönüp dönmediğimize siz karar vereceksiniz. Bu video 300 like'ı geçerse ben hemen 2-3 video bile aradan ayrılmadan, aha Lerino geldi. Bir de Lerino geldi. Demek ki biz Lerino oynayacağız demek oluyor bu. Hemen Ayna serisini hiç bilmeyen arkadaşlar, çünkü en son 4 ay önce çekmişiz. Hemen anlatalım. Ayna serisinin mantığı şudur. Ben şu anda bir kurban karakteriyle oyuna girdim. Bu kurban karakteri ama rastgele öyle bir karakter değil. Bir önceki serinin bir önceki bölümünde beni ilk öldürdüğüm kurban buydu ve ilk ölmüştü. Dede oynuyordu. Avantajları ve eklentileri, eşyaları, her şey bu şekildeydi. Ve ben de bu şekilde şu an oyuna giriyorum. Biz Ayna serisinde ama map'i de kopyalıyorduk. Artık map'i kopyalayamayacağım çünkü %20 gelme oranı var. Yine atarım. Ben atarım, onda sıkıntı yok ama gelip gelmeme durumu artık biraz RNG olduğu için o konu birazcık olasılık hesabına kalacak. Şimdi peki ne olacak bu maçın sonunda? Ben öleceğim ya da kaçacağım bir şekilde. Katilimiz Buba. Ben sıradaki maça yine bu video içerisinde Buba olarak gireceğim ve Buba hangi avantajları, hangi eklentileri almışsa ben de onlarla oynayacağım. Burada sanırım ben öleceğim gibi duruyor. Bakayım ölüyor muyum? Ölmüyormuşum. Basement'ın da yanında düştü. Onu Allah kurtarsın bu saatten sonra. Orası basement'sa eğer şayet. Oo arkadaşlar, bunda kanca kararınca var. Bunda Iron Grasp var. Bunda muhtemelen deli kuvveti falan da vardır. Bir şey vardır. Bu adam ben basement'a asacağım diyor. Derdi o. Bu adamın niyeti ve derdi o. Sonra da campleyeceğim diyor. O şekilde bir oyun tarzı var. Tabii ki oyun tarzını kopyalamıyoruz. Böyle çirkin şeyler yapmıyoruz arkadaşlara, insanlarcığımıza. Ama biz de bu şekilde bu avantajları bu eklentileri oynayacağız. Bu böyle böyle sonsuza kadar devam ediyor. Ben giriyorum. Birazdan yine katil maçına gireceğim. Katilde ilk öldüğüm kurban kim olursa sıradaki videoda ilk o kurbanın eşyalarını falan her şeyini alıp karakterine kadar alıp kopyalayarak oyuna gireceğim. Ayna. Sonsuz bir ayna döngüsü bu şekilde devam ediyor. Eğer bu seriyi gerçekten özlediyseniz ve devamı gelsin istiyorsanız da 300 like'ı geçmemiz benim için yeterli. 300'ü geçtiğimiz an hemen 1-2 video sonra ben tekrardan ayna serisi çekiyor olacağım. Bak 2'yi geçmeyeceğim. Söz. 2'yi geçmeyeceğim. Bu videodan sonra 2 tane daha çekeceğim. Sonra 3. video, yani sıradaki 2 video ara bırakıp yani sonrasında tekrardan bunu alacağım. Bu beni ama nefret ediyormuş arkadaşlar. Bu galiba sanırım yani aa cızdı cızdı. Şimdi Eyda. Helal oğlum, helal oğlum. Helal oğlum. Çok güzel, çok güzel. Ne oluyor ama çocuktan niye nefret ediyorsun ki sen babacım? Aha güzel. Bu çocuğa dönemesin buradan gelirse. Ben bir onu bir korumaya... Abi bunu bak öyle bu insanlar korunamaz. Ya yapabileceğim bir şey yok. Testeresi var. İkimize de doğrar geçer yani. O yüzden birazcık zor. Benim o adam için yapabileceğim en iyi şey Bu jeneratörü yapmak. Ben jeneratörü yapacağım. O adam da kaçabildiği kadar kaçacak. Sonra çünkü eğer bir kill alırsa şayet bu Leridomuz bizden bir kill daha almak isteyecek. Sonra iş boka sarmaya başlayacak. O yüzden kötü olacak. Biz de oturalım jeneratörümüzü yapalım. Ben bende güvence olduğunu hatırladım. Ve bu adam tam camp atıyor. Benim şu anda bu olaya müdahale etmek için çok iyi bir şansım var. O yüzden oraya doğru hemen kalktım, koşmaya başladım. İnşallah yetişirim de şu güvence boşa gitmez. Çünkü tam camp atılan bir senaryoda güvencemi kullanmadığımı hatırlarsam ve fark edersem çok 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 üzülürüm gerçekten. Olabildiğince şimdi takım arkadaşlarıma biraz daha zaman kazandırmak adına kendimi şu spota doğru yaklaştırdım. Güvencesini bastım abi. Bu 30 saniye daha böyle yaşasın burada. Ben de yanında şurada hızlı bir şekilde jeneratörüme oturayım. Jeneratörümü yapmaya başlayayım. Ada da şu anda rahatladı bu sayede. Eğer bize doğru gelirse o çocuk da orada. Gidip onu da orada almasını sağlayabiliriz. Gözünün önünde jeneratör yapıyoruz. Bir de benim o uzakta kulübede bıraktığım bir jeneratör var. Şu an bu güvence bize maçı kazandırmış olabilir. Evet, orada bir takas gerçekleşecek. Çocuk umarım kendini palete doğru atmayı başarır. Evet abi, tamam. Çok iyi oldu biliyor musunuz? Çok iyi oldu. Çok iyi. Güvence şu an burada oyunu kazandırdı. Bir önceki dede 4 ay sonra bu videoyu çekeceğimi hesaplamış ve camp yiyeceğimizi anlamış ve burada resmen güvence almış gibi duruyor. Okey. Ani deparım var. Maymunluğu kes. Maymunluğu kes. Maymunluğu kes. Çiftçilisi var. Okey. O da güzel. Sol tık yedim. Neden bilmiyorum. O güvenceyi bastığım ve basan kişinin ben olduğumu anladın mı herhalde? Ne oldu bilmiyorum da. Gideyim şimdi. O tarafa doğru geri gidemem. Orada çünkü bir kaos hakim. Hem birilerinin oradaki jeneratörü bitirme imkanı var. Ben kulübedeki jeneratörüme geri döneyim efendi efendi. Şu arkadaşı da bir iyileştireyim. Çünkü ölecek gariban. Sabahtan beri camp yiyip duruyor. Gel dostum. Gel dostum, sen iyileşmeyi hak ettin. Hayır hayır, ben seni. Estağfurullah, olur mu öyle şey? Sen mi? Tamam sen beni. Okey, o beniymiş. Abi jeneratör de bitti var ya. Fenayız ya. Tek bir avantajla şu an oyunun kaderini değiştirdik. O çocuk ölecekti. Bir kişi daha düşecekti. Biz iki kişi kalacaktık. Kapıya giderken birini düşürüp birini daha sluglasa 4 kile kadar yolu vardı bu oyunun. Ya da en iyi ihtimalle biz 2 kişi çıkabilecektik. Ama şu an 3 kişi çıkacağımız garanti bir senaryonun içerisine dönebildik. Aha, o çocuğu istiyor. Ama bak şimdi bizde bir delikanlılık var. Onu ben bir izah edeyim. Sen o çocuğa kafayı taktığın için ben ölürüm, sana o Zarina'yı vermem. Vermem abi. Vermeyeceğim. Şimdi Zarina'nın aptal aptal oynamaması lazım benim onu öldürtmemem için öncelikle. Çünkü düzgün oynamalı ki. Bak geçersen ben deviririm senin için bunu. Tamam. Uza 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 uza. Çok iyi. Bir tur da burada yaptık aynı hareketi. Bana delir, bana delir. Abi çocuğa deliriyor ya. Bana delirse çok güzel olacak her şey. Zarina'ya güzel pozisyon. O kaçsın. Ben ölürüm bak. Ben bu uğurda ölürüm. Kaç oğlum. Adamsın sen. Sen adamsın. Uğurlar olsun sana. Kaç aslanım benim. Kaç. Quit at sen de. Hadi. Uğraştırma bize. Uğraştıracak mısın? Oğlum sana dedim ki quit at lan. Beni delirtme dedim lan sana.
Birazcık delirmiş gibi duruyor. Nasıl? Seni ben kaçırdım biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Ben, evet, ben, evet, evet öyle oldu. Hadi gel. Çık, senin çıktığını göreceğim. Senin çıktığını göreceğim. Çık hadi. Şş, çık. Bu benim bu işteki görevim buydu. Seni çıkarmaktı. Çık. Teşekkür ederim hediye için. Bok gibi de şey takmışsın. Okey, güzel, teşekkürler. Adamın böyle ipten alırlar, böyle çıkışa kadar getirirler. Adam olacak. Herkes haddini bilecek. Kaçmışız. Hemen şöyle bu bana şimdi avantajlarına bakalım hızlıca. 129k puan. Bir pip aldık ve Zarina'ya bir tane kalp atmazsam olmaz şimdi. Zarina. Bana kalp atacaksın. Çıktın mı oyundan? Bana teşekkür etmeden çıktıysan çıkmamışsın henüz. Çabuk. Attı. Tamam arkadaşlar, kalbimizi aldık. Okey, güzel. Şimdi bu banın avantajlarınıza bakalım. Yoz müdahale almış. Kanca kararıncı olduğunu ve Iron Grasp olduğunu söylemiştim. Tuttuğunu kopar bu. Bir de sinsi almış. Okey, biz de böyle oynayacağız. Eklenti olarak da eğleme master'ı ve bıçak çizikleri almış. Map'i yine bu map atmaya çalışacağım ama gelmeyebilir. O yüzden ikinci maça hadi let's go. Arkadaşlar çok kötü ya. Çok kötü bir haberim varsa. İnanılmaz kötü. Hemen şöyle şeyi göstereyim. Miquella var oyunda. Çok kötü. Çünkü şöyle bir durum var. Ben Mikela'yı öldürürsem bir sonraki maçta, bir sonraki bu serinin devamında Mikel oynamak zorunda kalırım. Ve böyle bir şey asla yapmayacağım. Asla, o adam yaşayacak. Ama şöyle bir de bir stratejim var. Önce başka birini öldürüp sonra Mikela'yı öldürebilirim. O yüzden iki tarafta, yani iki taraf için de, yani benim için iki tarafta da bu durum olumlu sonuçlanmış olabilir. Şimdi Mikele görürsek mecburen bırakmak zorundayız. Onu öldüre bak ama yani, bak ama yani arkadaşlar ya, bu mal önüme çıktı yine. Neyse şu malı kovalayayım o zaman yani. Yapacak. Aa, erkek misin lan sen? <laughs> Bu ne oğlum, ben Kate niye falan bir şey sandım bunu. Ya bu ne kadar kötü eklentiler almış ya. Abi aşırı kötü eklentiler ya. Aşırı kötü ya. Bir tur daha döner miyiz? Dönmeyiz ya. Bu adamın avantajları da çok kötü almış. Eklentiyi de çok kötü almış ya. Bayağı rezalet. Keşke daha iyi şeyler alsaymış da oynasaymış. Ben çili sandım da çili değilmiş meğer. Başka şeylerle uzatmış şeyini. Şu yukarı gidelim bak. Yukarısı bela olabilir onlara. O yüzden şöyle bir testere kaldırsam. Sonrasında aşağı atlatsam. Buradan dümdüz insem aşağıya ama dört ayak üstüne var. Sanırım. Evet, herif bayağı uçtu gitti. Tam onun için. Tam onun için orası. Bu maç birazcık belli ki zorlanacağız gibi duruyor. Ne eklentimi ne jeneratörü durduracak bir şey yok. Bir kere birincisi çanağım yok. Çanak yok. O adam içeri döndü de onu kovalamak istemediğim için bıraktım içeride çünkü bir tane daha palet var. Kulübeye doğru gidelim. Abi buraya da gitmeyi hiç istemiyorum ki. Kulübe bak, paletin yanında durdu. Benim kafama devirdi. Gerizekalıya bak. Tamam. Galiba takımın salağı bu. O yüzden bunu kovalayabiliriz. Ya takımda bilmeyen oyuncu buymuş gibi duruyor. Şöyle dönelim bir anda.
Abicim hız yok, bir şey yok. Böyle testere nasıl sen yani? Adam zaten kemplemeye girmişti de hani yani yine de kemplemek için bile kötü ya bu eklentiler. Bayağı rezalet. Deviriyor bu da, çatır çatır atıyor her şeyi. Suratımıza suratımıza. Şöyle dönelim. Kıvrak kullandı. Ama yok, yine yetişemeyeceğiz. Bu sefer de yüklerimiz az. Eyvah eyvah. Yozun oldu. Bir de Yozun orada kovalanıyoruz. Şu an kovalıyoruz adamı şu anda. Daha da çirkin. Bir tur daha mı? Bir tur daha. Oha oğlum, bu ne güzel spot lan. Vallahi adama bak, arkada bir tane pencere, burada bir tane palet. Yok aga, bu da burada kovalanmaz. Saldım. O spot ne öyle? Önünde bir tane palet, arkasında ya palet, pencere, palet, pencere var. Böyle bir şey olabilir mi? Mükemmel, altın oran ya. Harbi diyorum, altın oran. Bunda balansı var. Bunun için de altın oran burası. Vallahi herkes tam yerinde bulmuş abi. Birini düşürürsem ben de campleyeceğim galiba. Benim de sonum öyleymiş gibi gözüküyor. Paleti alalım. Palet başımıza bela oldu. O kan fışkırdı benim ekranımda ama. Eyvallah. Demek ki hasar değilmiş. Demek ki hasar değilmiş. Tamam, eyvallah. Abi bunu da saldık. O zaman bu tarafa doğru gidiyoruz. Kimse yakalama mümkün değil şu anda. O yüzden hedef değiştirmek zorundayım. Yoksa birilerine jeneratör yapmasına bu şekilde rahat rahat müsaade edersem hiç olmayacak. Bunun peşinden gidelim biraz daha. Burada testereyi kaldıracağım çünkü bu tur yetişebileceğimi düşünüyorum. Sanki yetiştik. Pencereden atlamalıydı. Aha. Sonunda birini hataya sürükledik ya. Oh be. Güzel. Şimdi ben bu adamı istediğim yere asarım. Adam öyle bir build yapmış ama galiba istediğim bir yerde yok benim ya. Köşede dursun efendi efendi bu burada. Biz bunu sonradan almaya geliriz. Camplemeyeceğim. Camplik bir pozisyon yok çünkü. Ama buralara yakın oynamayı da tercih edebilirim. 3 tane jeneratör. Bitecekti abi, bitecekti. Orayı David bitirdi. Uzaktakini Michaela, yukarıdakini de dedektif bitirdi kulübeyi. Diğerini David işte. Yukarıdakini de David bitirmişti. Aa, kim aldı burada, bu kim? David gelmiş olması lazım. Evet, David gelmiş. 4 ayak üstünesi yok. Onu o yüzden bu tarz yerlerde avlarım gibi duruyor. Gel bakalım. Pencereden atladık. Bir daha testeremizi kaldıralım. Abi testere o kadar geç açılıyor ki. Allah bile çarptık. O kadar geç açılıyor ki testere. İğrenç ya. Adam eklenti takmasaydı benim işim daha kolaydı ya. 4 yük olacak diye testereyi yavaş açtırmak akıl kârı değil ya. Akıl kârı değil. Allah diyorum, akıl kârı değil. Açılmıyor şuna bak. Testere bozuk. Aha. Abi ya 4 ayak üstüne çalıştı şimdi de. Zor arkadaşlar. Kimseyi öldüremezsem, hiç bu zamana kadar öyle bir şey olmadı ama eğer ki öldüremezsem en az puanı alan kişiyi alacağım. Abi onun oradan bir kere çıkması ama beni çok büyük hayal kırıklığına uğratır.
Feci hayal kırıklığına uğratır yani. Zınk. Bir anda geri döndük. Avladık çocuğu. Güzel oldu. Hemen şöyle alalım. Şimdi basement'ımız var. Şimdi bir var. Bir hak ettik. Bir basement hak ettik. Kulübe paleti zaten harcanmıştı. O aptal Mikele bizden uzakta şu anda. O yüzden bir tehdit değil bize. Gayet güzel. Gelmesi çünkü onun yanlışlıkla böyle base'de falan kalıp ölürse mahvoluruz ya diğer videoda. Benim Mikele oynadığımı hayal edebiliyor musunuz? Ne kadar çirkin bir görüntü olur. Ne kadar iğrenç bir görüntü olur. Tek derdim o. O jeneratörü Mikele bitirdi mesela. Okey, bitirsin. Hiç sıkıntı yok. Ama bak Sinsi'yi kullanalım mı? Bir şey diyor, kullanalım ya. Arkadaşlar bu maç yoksa dönmeyecek. Benim bunları burada hataya zorlamam lazım. Yoksa bu maç burada dönmeyecek. Biri geldi. Geldi direkt buraya, önümüze geldi arkadaşlar. Allah ağzımızın içine geldi direkt. Bunu burada düşürdüm. Hemen bir aşağıya bakmam lazım bu adamı asmaya götürmeden önce. Maç burada dönebilir. Tamam, kimse gelmiyor. Kanca kararınca atı tuttuğunu kopar var. İkisini birden alıp şimdi base'e inebilirim. En kötü takas olur. Yani en kötü senaryo takas olma senaryosu. O da çok mühim değil yani yapabileceğimiz. Aha. Abi jeneratör açmayı tercih ettilerse ben burada iki tane kill aldım. Tamam, bence böylesine kötü bir oyun için iki tane kill alabilmiş olmak bizim için bir artı. Ve ölen iki kişiden hiçbiri de Michaela değil. O yüzden ilk Michaela mı ölecek bilmem ne gibi derdimiz yok. O yüzden güzel. Şöyle çarı park edeceğim. Çar şurada dursun. Belki Sinsi ile yine bir kişiyi avlamaya çalışabiliriz. Belki. Abi kapıdan David'in bana bakışına bakın. Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Beni görünce hemen bir tırstı. Ah, pencereyi sana kapatabilseydim. Seni içeride çiğ çiğ yerdim oğlum. Çiğ çiğ yerdim. Seni mahvederdim içeride var ya. Bir kere de arkadaş aklabanlık yapıyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Aha. Tuttum pencereyi. Nereye gidiyor? Eyvah arkadaşlar, aşağı gidiyor. Tamam. Alamaz. Buna yetişir miyiz? Hadi lan. Ah lan oğlum lan. Aa, pencereden atlamadı. Vurdum ki. Vurdum ki. Zınk. Bayıldı bu da. Mis gibi 3. kill'i de aldık. Mis gibi. Demek ki az önceki adamın bir bildiği varmış abi. Bir bildiği varmış. Ya bugün Ayna serisinde karşıma gelen bir kere çıksın. Oğlum bu maç onu azat etmek istemiştik zaten. O yüzden sıkıntı yok. Ama iki maçları bak. Bir önceki de her şeyi hesaplayıp bütün bu senaryoyu kurmuştu. Şimdi de Buba her şeyi senaryosunu kurmuş. İlk ölen adam da Dark Toxic. Yani kim bu? Dedektif Teb. Dedektif Teb'in avantajlarına bakacağız şimdi maç sonunda. Çünkü sıradaki videoda eğer 300 like'a geçerseniz onun avantajlarıyla oyuna gireceğiz. Allah lobide ailevi değerlerimi küfür etmezler. Avansız katil. Çünkü bu build'i ben seçmedim. Ben bunu bu şekilde oynamış olabilirim ama beni bu şekilde oynamaya iten kişi ben değilim. 50k puan. Herhangi bir pipi almadık çünkü bence de hak etmedik zaten. Şöyle avantajlara geldik. Kimdi? Dedektif Teb. Bir sonraki videoda 300 like'a geçersek kendini kanıtla alıyorum, kum torbası alıyorum, kıvrak ve fırsat penceresi. Yanına mor bir fener alıp bir tane de mavi pil girerek oyunumuza gireceğiz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar gelsin istiyorsanız, Ayna serisi istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı yine mutlaka okuyor olacağım arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.